Can't get no sleep.
What's up? Hello guys.
Bir şey araştırdın geri zekalı.
Oğlum ben onu anlamadım.
Sen niye bunları?
Yalnız tesadüfen gördüm diyelim.
Mesela MasterChef'e Danilo geldi. Danilo.
Danilo Şef.
Daha
Baba kostüme bak.
Mesela o da erkek, anladın mı abi?
biri yazmış.
Kostüme bak.
Anladım.
Anladım.
Bak kelebek Yorick.
Ben buna ne? Yani bu biraz saçma oldu ama.
Bana bu arada ben hayatımda Yorick oynayan hanımefendi görmedim.
Ya bunu mouse'la oynatıyorduk değil mi unutmuş.
Ama bak Emir sopan bile pembe.
Kamerayı sağ al. Sağ ne lan? Avra mı? Oğlum istersen gidelim başka ne can?
Oha Dani kostüm çok güzel.
Oğlum ben çok hızlıyım. Gördün mü mı? Aman abi düştüm. Tamam iptal gel.
Abi Orion ne?
Yarram yeni meta. Hüseyin salak ha. Hmm.
Götü yere yakın olandan korkacağım.
Ya.
Hashtag'e de A D S koymuş ya.
<laughs> Hüseyin koparıyor ya sinek mi?
O yesene döveceğim.
Sinek. Sinek.
Tüm eurolarını alacağım cebinden.
Onun yeni adı sinek artık. Sinek permacısı.
Sinek ikili Hüseyin.
Sem abi sana totem attım adamları gör diye.
Bu saatte uyumadı ya kafan güzel ya da kafanda şey. Ne alaka amına koyayım bizi. Yani.
Jagerler içildi.
Ya içmiyorum ben ya.
Şimdi anlayacağız içti mi içmedi mi.
Abi karşımda Orianna var abi benim bir zamanlar
Sikeceğim ben lan. Oğlum burada oturmuş limon yanıyorum ha.
yarak mı?
Limon lan limon.
Pardon hanımefendi derim, pardon.
Bir saate ya.
Oo benim simitim az vurdu.
Orada limon fena tansiyon düşüyor abi. Sen nasıl yalıyorsun lan ona?
Oğlum bir yandan şeker yalıyorum.
Üstüne takviye mi yapıyorsun limonla? Ha nötrlüyorsun.
Nötrlemesi için tuzlu bir şey alaması lazım da.
Ha öyle değil lan şey şey. <laughs>
Tuzlayarak.
<laughs> Tuzlayarak.
Yani bir şey tuzlayarak yemen lazım abi.
Hayır biri düşürüyor biri çıkarıyor ya.
Şimdi atsırmayın. Atsırmak küfür ederim bak böyle ben ciddiyim.
Aa,
Öyle ne küfür ederim.
yardım et. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
İyi ki dedi Merve, iyi ki dedi. <laughs>
<laughs>
Ama bana küfür et.
Yani Merve yani şey anne Zübeyde değil. Anne Zübeyde değil. Çay Zübeyde değil.
Abim olarak koruman lazım.
Sıkıntı yok kanka.
Oo benim yanıma bir şey var.
Alırım.
Ben bir şey bastım. Ne oldu buna? Kız karşı mı? Kız.
Hani ben açılmadan
Gel sen buraya.
Tamam tamam.
korkuyorum.
Oğlum ben sinyal çakamıyorum. Ya. Ya senin ben yani bu, bu ne bu ya bu bu. Ha böyle beceri alsa ne olacak?
Abi sinyale gerek yok. D C'deyiz.
Ha, iki ok.
Ya oğlum sanatçı bir sistemi var ya.
Canım abi diyor ya sinet sakamıyorum. Ben oynayamam. Gel.
Kanka büyüyü alayım mı?
Alın.
Oğlum bu adam A P oynuyor ya.
Takas.
Yani
Güzel güzel siz hem sıçratlası yolu. Oğlum burada mesela böyle ışık gibi bir şey. Bu ne anlama geliyor? Bak. Fazla mı X P veriyor?
Ya bu adam nasıl challenger oldu?
Ki ben mi? Oğlum oyuna yeni şeyler gelmiş. Ya sen ağzını yırtarım.
Sezon birden.
Hiçbir şey var.
On.
Sezon bir mi?
Hı.
Aa yazıklar olsun. Sezon bir, sezon iki, sezon üç, sezon dört, sezon beş. Dünya birincisi.
Harbiden.
Ayık ol. Sen o zaman yoktun bile dünyada.
Dünya.
Şerefsizler gitmiyor.
Geliyorum abi buraya.
Şimdi hakaretler var. Hep var.
Büyük ihtimal burada şey var, totem var.
Yok yok diğer tarafa attı.
Emin misin? Oğlum bu ne? Bu hareketler de var.
Gelsene geldin dedin.
Yo yo işim var.
Base atmayı düşünüyorum.
Dedim ben ona.
Çok ayıp.
Abi trolleme la.
Korkuyorum ya.
Oğlum alamaz seni.
Hayır sıkıntı yok.
Oğlum Rix alma. Rix alma.
Bak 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 flash'ım var flash'ım var.
Oo. Ulan var ya. Ha burada orman olabilir ha.
Denemek.
Hareketi görüyor musun İslam abi?
İyiydi vardı ha.
Öldüm.
Sen Q E falan deneyebilirsin ya. Sola.
Ben sana bana olmaz yazık vardı ha.
Ben döneyim o zaman abi.
Benzedim.
Yok vallahi tutturuyor.
Olsun olsun sıkıntı yok.
Benim bunu almaması bize kaç yüzde yüz amına koyayım.
Dalmayacağım.
Sikiyorum. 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 Fena sikiyorum.
Flash.
Büyü alacak mı?
Oo kötü oldu kötü.
Sikiyorum.
Kötü gameplay.
Sikiyorum.
Tamam. Bot yok.
Öldüm.
Sikiyorum siktim. Bir kafi. Benim için kafi.
Allah senin cezanı vermesin abi.
Bu benim için mi lütfen anladın mı? Şimdi ne çıksam A P. A P item. Ben bana ne sıkılıyor ya? Ben bitemesenize. Yüzüm yüzü bir şey. Yok ki amına. Ha buraya basam.
Ya
Manam bitti.
Destek.
geçmiyor aralarından.
Base at.
Büyücü.
Bunları alayım.
Camdan çıksam ha buradan çıksam oraya. Yudem mi?
oğlum adam beni yedi kule altına flash atıp.
Gidiyor.
Adama bak.
Abi demezdin.
Ben kule altında bekliyorum.
Abi şuradan bir başlayalım.
Oğlum adam
Bir de zan alalım.
Abi senin koridor kaybettiğin tarihte görülmemiş. Ne yaptın?
ya kule altına flash atladı.
<laughs> Tamam güzel adamın bir sıçrası yok.
Sen Q E spamla.
O itemleri ben ne yapsam bize? Bak şimdi damage bak. Damage bak. Sen damage bak.
Manan yoksa base at.
Gördün mü?
Adamlar da atıyor.
seksen vuruyor, şey seksen beş oldu.
Atacağım şimdi.
Böyle böyle yavaş yavaş yükselecek. Onun bir hastane var ya.
Bot yok.
Geleceğim buraya. Hem bir de domatalım. Dur geleceğim buraya.
Gel abi.
Yine Gaydon'u mu? Gaydon ne yarram? Öyle bir şey var ama.
Buraya bir şey atmadı abi. Buraya atayım mı sana adamı?
Tamam gel oyna, gel oyna.
Çalım atarım.
Tamam yolla.
Bot yok.
Eyvah.
Yolla. Ha burası şöyle yolla. Sağ kuşar. Sağ kuşar. Vur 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 vur. Sağ kuşar. Dur benim çocuğa, benim çocuğa amına koyacağım amına.
Manam yok.
Gel buraya, gel buraya.
Çık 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 öldü.
Benim amıma koydular.
Abi bot burada abi.
Benim amıma koydular. Leon'un burada ne işi var?
Bot burada.
Leon'un burada ne işi var?
Dedim ben.
Alo. Leon'un burada ne işi var?
Bot yok diye.
Ne dedin? Ne dedin?
O gö
Dedim.
Ne dedin?
elli kere bot yok dedim. Esnaf git bak ya.
gözlerim acıdı.
Bak dedim.
Sen ne var? Damage yok. Ya yarram gibi vuruyor ama.
Heh. Adama çalım attım orada. Anasını sikeyim. Drift attım. En son bu hareketi Naru abi yaptı.
Hanım aldın onu.
Şampiyonda iki bin yirmide amına koyayım yaptım.
İşin. İşin.
Helal lan.
Ela.
Öldün.
İşin.
Farmlar marmlar gitti. Senin ananı sik.
Ya bu top hangisi?
Kanka ben buna ap yaptım. Bu vurmuyor işte amına koydum şeyi. Ben abını bana bir sikerim.
Oraya üç tane kill var.
Oğlum vurmuyor. Vallahi vurmuyor. Ona vuruyor.
Hala dönebilirsin bak.
Ya sana ne? İşine bak.
Ben uyardım sadece.
Ya ne ya sen oyun oyna da bakarız.
Ben bir base atayım o zaman ya. Oyuncu bir base atsın o zaman değil mi?
Ya sen de bir kill aldın götün başladı. Hayır oynuyor amına koyayım. Sana sırf benim otuz kilo var amına koyayım.
Oyuncu bir base atsın ha.
Oo, üç kilo Orianna geldi mid lane'e. Beni dövmeye hadi.
Şunun manası bitsin var ya o işte.
Ne oğlum lan? Zanı bana dolu niye? Yeni yeni yüzüne mi gelmiş ha?
Ya kuleye birazcık vuracak kuleye ya.
Köpek gibi değil.
Ya bu saatte de bu parça.
Hı hı.
Yeni mailable. Dur gelse bir de.
Milyon arkasından şey yapma.
Abi ses.
Bir şey olmaz. Ultim var.
Abi sen bir şey yapmıyorsun ki gelince amına koyayım.
Canım bir daha bu bir de gel. Ha bunu ben sikiyorum. Amına kodumun çocuğu. Orospunun evladı.
Ha.
Hiçbir şey olmadı adam.
Combo yaptılar.
Sıkıştı.
Beni bir sikim alamaz.
Neyse ölmedi.
Olur.
Bekle zor amını.
Bunlar altı girer.
Abi öldüm.
Canımı jükleleri.
Burada burada. Tut tut tut.
Tamam yönücü alır halledesin. Yesin. Benim bana sözüm yok. Seni o amına koyayım askerlerim vurmuyor.
Ben base atıyorum.
Bir şey diyeceğim, bu Emir niye ısrarla Azir alıyor kanka?
Ya da
Yo kendi iyi olduğunu iddia ediyor anladın mı? Herhalde ha bu bir tane var ya Koreli onu izlemiş.
Var ya iki tane orospu çocuğu sen.
Onu izlemiş.
İki tane var ya ikiniz. Bir tane de değil.
Onu izlemiş, etkilenmiş.
Bir tane de değil.
Anasını
bak
Tamam
birlikte sikmiş.
Q'ye tam yap.
ben öleceğim. Ben öleceğim.
Atıyorum.
Ya bu orospu çocuğu oğlum.
Demin ne oldu? Hani çıktı.
Ya sen kimsin Yörük oynuyorsun?
Base at.
Sen kimsin Yörük oynuyorsun?
Ya kanka ya çok ad R'ye basıyor kesiyor kanka beni.
Bu ben iyiyim ha. Ama damacı yok.
Ama İslam'ın bu ayıya gelmen lazım. Bak bu ayı benim kulemi açacak ya. Of.
He seni uzaktan vurman lazım. Hani mal olma amına koyayım. O yüzden kötüsün ya.
Ben Vayne mi oynuyorum? Amına kodum.
<laughs>
Oğlum onun bızı mızı var yol izlen iş oraya. Aa kuleler değişmiş.
İslam'ın bunu da gonda anlama.
Ne o ben kuleleri ben oyuna ara ben oyuna adapte olduğum için buna fark etmedim.
Abi adam ormandan çıkmıyor ki.
Neyse sorun değil abi.
Ayakkabı parametre.
Dikkat.
Toparlayabiliriz. Mid lane'i hala toparlayabiliriz.
Leona yok.
O kadar düşmeme rağmen hala farmda öndeyim.
Şu an güçlendiğimi hissedebiliyorum.
Kanka vurduğu hasara baksana ya.
Köpek gibi.
İtem bitirmiş.
Ne indirme karar verdin lan öyle mi? Oğlum indirme indirme boşver. Beni beni izle yeterli.
Bota gank lazım. Alo.
Hani iyiydiniz ne oldu? Hani siz bir stardınız?
Hala iyiyiz. Sıkıntı yok.
sıfır iki sıfır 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 bayağı iyisiniz ya. Oğlum ayakkabı parametre
Bak
Kanka bir tane
çek.
E spamla.
bile tutturamaz.
Ben masajcı ama.
E
Ee, Orianna bot. Dive yiyeceksiniz. Geri döndü.
yok yemeyiz.
Oğlum Orianna tank mı anlamadım şeyi.
Ben anlamadım.
Orospu sözü damacı mı oğlum?
Çocuğu Warmog çıkmış herhalde abi. Ben gelmem bu arada. Sen gelirsen
Ha burada yüzük totem var. Cana buraya, cana buraya, cana buraya.
girmem. Kusura bakma.
Orospu'nun evladı. Yola şeylerini.
Ya yediğim hasara bak kanka,
Tutamıyorum.
Yok kanka bir, bir sikim vuramıyorsun anladın mı?
kafayı yiyeceğim.
Adamı istiyor.
Of.
Senin bir sikim olmaz. Senin bir sikim olmaz.
Of.
Oğlum damacın yok damacın.
Sana hakkım helal değil. Sana hakkım helal değil. Bir daha gel kesmezsin bu çocuğu.
Bu damacın yok.
Gel ultim geldi. Gel ultim geldi bana.
Gıda gank atarsam orospu evladım gel.
Bak şuraya gitme.
Bu son gankım. Gel gel sen de gel. Orospunun evladı yarramadı beni. Oğlum bir şey yapsana. Help. Dur dur tam atsam tam atsam. Senin ben o yüzden amına koyayım azeri sikeyim.
Orospu çocuğuna bak abi, uçuyor uçuyor kaçıyor. Bak anasını sikeyim.
Ya oğlum çok kötüsün ya. Ama olsun enti.
Abi daha ne yapayım bu arada?
Enti.
Bak çalayım.
Bu arada daha ben ne yapayım?
Beğenimden üzerine yaptım.
Vallahi ben ne yaptım?
E, tamam enti.
Daha fazlası geldi abi.
Tamam sus. Bu yüzden ayakkabı var mı ya?
Abi bu arada bir de gank var mı?
Emir'im astal. Biz de nasip verelim be şu ganklerden. Ne dedi? Emir'im elli üç.
Ama abi sen farkında değilsin.
Oğlum şu ben basmadım orada.
Orianna gel.
Ya sikerim senin zırhını ya.
Bastın ya.
Oğlum ben Mete uyum sağlıyorum Mete. Ben kanka geleceğim buraya.
Abi de gank
Nasip olur mu be? Gel.
Geliyorum oraya.
Yeter lan.
Gelmedi ki mi değil?
Nasıl gelmedi ya?
Aa, gir. Hancır. Hancır.
Kanka.
Gir.
Anneciğim bir de geldiğini mi düşünüyorsun sen?
Ulan gir.
Evet.
Hemen bir şey.
Abi giremiyorum dur. Q var mı?
Abi bota geldi. Bota geldi.
Tam geri çık.
Şu yedi kız bota geldi.
Ya.
Oo, Viego da botta, ben kaçan sil.
Bir boka bakıyorum, bir sana bakıyorum. Bir daha boka bakıyorum, bir de sana bakıyorum. Aynı.
Gelmeseydin daha iyiydi.
O lüks oyunu açayım.
Ben de.
Annemi içeriden bağlandı, haberim yok.
Ya ben yanlışlıkla çıkmışım.
Ulan ulan. Şey lan belli duvarın savunuyor gibi savunuyorsun kardeşim, tamam.
Bunu satamıyor muyum ben?
Kanka niye buraya gelmiyorsun İsmail?
Kanka yani ben onu kesemeyiz.
Ananı s**eyim.
Kanka o item gelişecek. Hayır hayır gel daha gelişmedi.
Oğlum ben jöleme yaptım vardı ha.
Yok yok, yanlışlıkla Zonya çıkıyordum.
O şu anlık öyle. He okey.
on üçe dört vardı ha, on üçe dört. on üçe dört.
Olsun dursun. Yani ben bir kere öldüm. Dört kere öldüm.
Ya ana bir dur ya. Oo. Orospu çocuklar benim ormanı basmışlar. Neredesiniz?
Geliyorum. Ama tut yani.
Tut yani. Hmm. Tamam buraya gel.
Oo, bir de gidiyorlar, info yok.
Tamam.
Ha buraya gel, ha buraya gel, ha buraya gel. Tam geri çıkmışım yap. Tam geri gir, geri gir, geri gir.
Ağzımıza sıçacaklar.
Ha burada bekle. Böyle kal. Buradan ne öyle geçmezse beni siksinler. Gir. Gir.
Ya üf.
Adamın anasını sikerim, duydun mu beni?
Gir. Lux Q.
Helal kanka.
Sen sana şunu anasını avradını sikeyim, tamam mı? Oynama bu oyunu. Oyun oynama sen.
Attım lan, attım.
Ben bu oynama. Lan bok tutmadı ki.
Attım.
Sikerim ben böyle o Lux Q. <laughs> Sen bak kendine gel. Bu sen değilsin.
Bak İslam abi o tıfıl
Kanka base atacağım.
Ama yani.
tutarım seni. Yerden yere vururum seni. Avşar sodaya benziyorsun zaten.
<laughs>
Küçücük bir şeysin. Spoiler aynısı.
Allah Allah. Ben kendimden bahsettim.
Soda şişesi, soda şişesiyle aynısı şu an ya. Yürü git. Hem oyundaki karakter hem real hayat aynısın ya. Sus ya.
Bana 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 kesin ve başım ağrıdı.
Abi bir de gelsene, bir de gelsene tamam abi.
Mamma kodlu ya bu bot. Benim fazla amına.
Morgana'yı banlamasaymış. Karşı takıma sor. Ben ne yapayım?
Kızım. Adama taat atmışım. Adam sabit üç saniye. Atacağım be şu.
Sen adamlara kızar mısın? Adamlara
Adam şu.
Abi Viego geldi. Senin gibi jungle'ın anasını sikeyim ben. Jungle different.
Kule gitti ya.
Kanka Jungle Mejai almış.
Ne ne canlı defet lan. Oğlum sikerim size ha. Öldürürüm oğlum hep sizi.
Oğlum mid gidiyor, mid gidiyor, mid gidiyor. Support nerede?
Pardon.
Oğlum ben şu an güçlendim hissedebiliyorum. Hanım güçlüyüm ha.
Nani nani.
Kanka tuttursam alırım.
Şuna bak. Bu adam burada bak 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 bak. Şunu tutmuyorsun. Baba hareketlere bak.
Lan tutmuyor. Nasıl tutturdun adamı az önce?
Öldü üstüne gitti öldü.
Ya yeter ya. Ultisi dakika başı geliyor.
Gitti üstüne öldü. Ya.
Uzan bot lane.
Kötü falan değil, sus.
Hareketi izliyor musun bot lane'de?
Ben de canım oraya.
Bot
Ben anasını
Bir boka yaramıyor ya.
lane'de hareket izliyor mu abi? Sadece hareketi izle.
Hello surprise motherfucker.
Adam. Heh.
Ha bura vur. Sağ kuşar.
bedava killeri topla.
Aynen.
Ha, aynen.
Oo damacıya bak ananı sikeyim bu
On, onların canını
Burada, burada, burada Elvin T P
başı. Damacı gördün mü?
Ben mid'e gidiyorum.
Oğlum çok vuruyorum ha.
Oğlum bak. Bak Orianna bende.
Ben ne yapacağım?
Viego bende. Bak Emir info da vermiyorsun.
Abi bota T P attın, double kill aldın.
Ver sana.
Ne istiyorsun benden?
Adamlar sola geldi beni kesti Emir üç kişi.
Abi olabilir anla ki. Sen güçlüsün. Hayat.
Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. Bizim jungle'ın ben amına koyayım. Dakika on, on yedi bir kere gelmedi.
<laughs> Allah Allah. Şimdi gene ben atalım ha. Sizin var gidecek yeriniz yok ha. Ben bunu asmışım arkadan müzik. Zigi zigi takılıyorum ama namkörsünüz oğlum. Ama olsun adam redini çaldım. Bunu oyun adam düşer.
Hele.
Verdiğe bak, parmak çıkıyor.
Eyvallah.
Ben ne yapacağım?
Çıktım ben, bu bot lane'de oynanmaz.
Adam bedeni ödedi. Barona karşı kırmızısı.
Abi gelsem kesemeyiz.
Gezdim oraya, gezdim oraya. Bir saattir redi kesemedim amına koyayım. Utanmasa buraya gelecek orospu evladı. Puh.
Ya, geliyorum oraya da.
Gel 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 gel.
Evet, sattım Merve'yi.
Ah. Ya üf,
Kaç.
Öldünüz.
Ee, şey, bunu kullanmayı öğren.
yeter daha.
Ya kaç diyor, beni orada tek bırakıyor ya. Q'mun dört saniyesi vardı.
Ama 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 sen orada kaçman gerekiyor.
Sistemi kullanmayı öğreneceksin. Bunları nasıl öğreneceksin biliyor musun?
Öldüreceğim ya ben bunu.
Öyle öyle.
İyi, gel.
Bir anlamı daha var da söylemedim.
Abi gel topa.
Gelebilirsin Emir'im. Hür ve irade.
Avşar.
Abi gel.
Geldim abi ya.
Gel Kaan abi keseriz.
Benim avşarsın anamdır.
Nasıl kesti? Gerizekalı bana adam.
İsem abi gel, İsem abi, İsem abi, İsem abi gel.
Tam geliyorum da dur oğlum ne?
Ne?
Nasıl ne?
Tamam bak.
Ben LoL'de de çırardım dedim.
Abi dolaşasıyla aynı boydasın diyorum.
Ben LoL'de dedim çırardım dedim.
Amigo olan.
Ben karışmam.
Bekle sen, ben, ben beylik tabancasını masaya koyup fotoğraf
Emir yapma Emir. Emir o hareketi yapma.
Ha.
sana.
Abi sen base at.
on üç on dokuza dokuzu.
Abi büyük.
Topa yardıma gelir misiniz? Gerçekten keyifli bir gün.
Oğlum zaten jeriyim. Sikerim oyuncusu şuma. Kendi redimi de lan.
Abi yardım edeyim mi?
Tamam anlama.
Yo almayacağım abi, oyu çok geri düşersin.
Anam abi şömesene ya. Ağrı kesici başım ağrıdı dayanamıyorum.
Yokmuş yokmuş, bağırmayacakmışsın. Yasemin teyze öyle yazdı.
Ne yokmuş ağrı kesici mi?
Hmm. Abi.
Başım ağrıyor ağrı kesici diyor. Ağrı kesici var bana.
Kaan abi alma ready, ben al. Oğlum. Yorick de red atıyor.
Adamlar ejderha. Hiçlik. Yani almadığı.
Ben pusu. Ben
Kanka gidip hiçbir şey yapamadım.
Geldi bir tut.
Kaç.
Abi nasıl bir kaçış bu?
Ya Merve yani tam gözlüklerin otuz beş numara anlıyorum.
pusuyorum.
Ama yani totemde bir şey.
Gözlüklerim otuz beş numara değil bu bir. İkincisi totemlerin hepsini atmıştım. Sonuncu çalıya girdiğimde de adam
Her şeyde bir cevabım var. Her şeyde bir cevabım var yani.
Al şunu kes şunu kes şunu.
Evet. Evet.
Tamam hallediyorum. Tüt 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 bum.
Yine kesemedim.
Dayanamıyorum. Kana söyle şey tanıma girirsin. Amına kodum doğru sana. Ulan var ya.
Bot da geliyor galiba ona kadar.
Kill oğlum bu kill. Oyun bitsin orada hasarı söyleyecek sana.
Oğlum ne alakası var? Bu C S mi? Amına kodum.
Bırakalım her şeyin farkındayım.
Bak.
Oynan oynanla farkındayız.
Köfteci Yusuf'un yanında mıyız?
<laughs> Ya aynen.
<laughs>
Bu arada kazanabiliriz. Ben çok güçlüyüm.
Öyle mi?
Emir yani bir zahmet güçlü oldu.
Ben size söyledim ama.
yirmi iki tane genç aldın İslam'dan.
Abi rakip takım da bana geldi. Gel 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 gel.
Ben hep Emir'e geldim de.
Gel.
Abi oyun bitti, oyun bitti.
Geliyor.
Bitten oyun bitti. <laughs> Bitten oyun bitti. Bitten adam kule mule kalmadı.
Takımda Kai'Sa varmış.
Niye? Sen çok iyisin ya. Al işte.
Oğlum ben Kayseri'ye...
Takımda Azir varmış.
Adam burada geziyor.
Kardeşim. Çok
Altı kille hiçbir şey yapamıyorsun.
Adam senze diyor da gözü totem yok oyunda, totem.
Bak sus bence.
daha henüz.
Adam yeteneksiz.
Neyse.
Bok gibi supportsun.
Kaç tane söyleyeceğim?
Sen Emre mi?
Bir saniye.
Sen yan, yan sanayi supportsun, yan sanayi.
Abi abi şunu kesiyorlar.
yirmi iki tane totem atmışım.
Hacer.
Kanka Atakan'ı da kestiler.
Ha, objektiflerin hepsini aldılar.
Oo, oo buna yere mi girdi? Anla ne ki burada vahşet var. <laughs> Katliam var. Gelmeyeceğim ben.
Oh çok iyi oldu. Oh oh.
Oyun
Ananı sikeyim.
Fight atmayın.
Adam Rammus olmuş.
şu an zevk almıyorum.
Adamın şeye bak.
Oğlum o var ya şey yeni gördüm.
Ananı
Aa.
kesin şunu. Lux ne yapıyor?
Bu oynama bilmez şey. Sadece skill atıyor.
Lux'a bak.
Bak gitti üstüne de öldü.
Lux'a bak, map'te geziniyor.
Ya yeter ya valla.
Ben kaçıyorum dedim, salak mısın?
Baba skill'lere bak. Ey.
Ben aldım orayı.
F F S'e çıkalım.
İzle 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 izle.
Abi bir şey söyleyeyim mi sana? Lux, Lux oyunda yok.
Evet.
Dostum bak Morgana'yı bana da benim zaten mentalim düştü.
Kanka tek attı
Gel Kaan.
Sinirlendirmeyin.
çocuk bana.
<laughs>
Tek attı çocuk bana.
Abi?
Ben F F S'e amına koyarım benim aslında. Ben F F çıkalım.
Hayır.
F F çıkalım.
Kanka dokuz bir.
Ben bu oyuna kusura bakmayın.
F F midem bulandı.
Tek gerçek gerçek bir oyun.
Bak ben arabayı sen arabadaymışım gibi. Çok kokulu şey var. Muz var. Midem bulandı.
Kanka bana bana kaldı bu
Kazanabiliriz.
Evet.
arada. Bana kaldı oyun.
Abi Kaan abi kazanabiliriz.
Bana kaldı oy.
Ben sana...
Tamam ver ya.
Ben hayır ver.
Ya oğlum. Ya ben inanmıyorum ki sen nasıl alacağım bunu?
Abi. Sem abi zaten biz sana inanmıyoruz yani kötü.
Ha buraya gel, ha buraya aldım onu. Ha buraya gel. Orospu çocuğu.
Flash yok, flash yok, flash yok, flash yok.
Ben alaydım iyiydi. En azından işe yaradım, anladın mı? Oğlum ben burada öldüm ben. Çel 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 çel.
Abi nereden at?
Ya tek yiyeceksin.
Lan çel amına koyayım ananı sikeyim. Onu duvara vurdum.
Aynısı o da şimdi.
Geliyorum onun arkadan.
Aynısı.
Oğlum İslam Riley falan çıkmış.
Var mısın size daha sakit ama bana?
Kaan abi ye onu, Kaan abi ulti, Kaan abi ulti. Geldim abi. Çalmaya geldim.
Helal lan.
Senin ananı sikeyim Emir.
Ya çağırmasana.
Çalmasana ya. Hmm.
Çaldığımı mı düşünüyorsun?
Ya sekiz kilin var. İşe yaramıyorsun. Bırak da biz yapalım bir şeyler.
Oo.
Evet şöyle zabı.
Her şeye cevabı var. Deli papuç gibi maşallah.
Ben bu saatten sonra rahatım. Çünkü ayna temelimi sıktım, anladınız mı?
Deli papuç gibi maşallah.
Reportlar mısınız ya gerçekten?
Gelin bir de. Bir de şöyle.
Ben, ben,
Bekle ultim yesin öyle gezeceğim bekle. Ha burada ultim dolsun.
Kanka bu çocuk ne ya?
Kaan abi bence sen o çocuğu birebir de kesersin.
Nasıl keseceğim? Kanka bana tecavüz ettiler.
Bir ananı söyle de ben bana. Tamam bir tane da para gelsin.
Ama abi botu alalım. Bir de alamayız. Bir de gelecekler şimdi.
Tamam abi botta zaten bot var.
<laughs>
<laughs>
Botu alsana bot. Geldim.
ben çok komiksin he.
Oğlum ha dur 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 aldın ama bunu aldın bunu aldın. Çok güzel çok güzel çok güzel. See you again. Ben görevim tamamlandı.
Ejder var ejder. Diyeceğim de. Allah. Tek başımıza alır mıyız ya?
Enayisini, yavramalısın benim.
Alamayız.
Adam.
Adamlar her yerde.
Ben B'deyim. Ne yapalım? Şu atsam daha hızlı amına koyayım.
Çocuk beni de yedi Kaan abi.
Sen de mi yedi?
Şu çalıya geçsene belki beni alırsın. Gel şuraya.
Takıma bakar mısın? Takımın kötülüğe bir bakar mısın? sıfır dört, sıfır altı, iki yedi, üç altı.
<laughs> O takım var da iyi ha. Kedi değil. Böyle ben bir atayım daha bittim. Tehlikenin farkında değiller.
Gel. Gidiyoruz arkasına gel.
Abi
Canım buraya.
Gel.
supportlarını kestim ya.
Kanka.
Supportlarını...
Can kalk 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 can. Oğlum bunun zanı full.
Kanka kaç buna dön.
Kaan benim amıma koydu.
Kanka bu İslam ne
Oo.
Ben bir daha
oldu sana
Beni
gezeceğim ben.
kanka?
kapattı.
Hemen geliyorum beş saniyesini oradan. Oğlum gidiyorum geliyorum. Zanımı full bir daha geliyorum oraya.
Yardım var mı? Adam bana her şeyini attı da.
Hayır, onlar yardım hariç her şeyi yapıyor. Bir tek yardım et.
Ya Allah kahretsin sizi, yanınızda ölüyor.
Kan gel.
Ee,
İyisin kanım iyisin.
İslam.
<laughs> Oğlum ififir amına koyarım ben onu.
İslam.
İfifir, ififir, fifi Fifi ver
abi kazanabiliriz.
Adam ben olarak geliyor.
dayanamıyorum.
Adam ben olarak geliyor Emir.
Hay fifi, fifi dayanamıyorum.
Adam ben olarak geliyor Emir.
Kaan abi Yorick var rakip takımda.
Oğlum başım ağrına
Bir şey
Orospu
girdi fifi ver.
söyleyeyim mi?
kardeşim.
Tapa geçip timi alsaydım maç kazanırdık.
Fifi ver.
Bak
Lan fifi ver.
Benim de Morgana'mı banlamasalardı her şey çok iyiydi.
sıfır beş, sıfır yedi, iki sekiz, üç yedi. Siz var ya bak. Bak bir daha sakın LoL oynama.
Sivas'ın ne anlatıyor oğlum? O babanın yaptığı şoförün çağ sesini sesini boğarım bebe. Bir sus sikerim ben hanım.
Buna kodumun sakalı seni. Sana bir kill verdim lan
Abi, abi bana küfür etme, bana küfür etme, bana küfür etme. Lux ilk defa Q tutturdu.
Ay kill aldım, kill aldım.
Lux ilk defa Q tutturdu, kill aldı.
Sen, sen, senin fondöten kabında boğacağım.
Kill aldım.